Arkadaşlar merhaba. More to Read 2 kitabı sesli metin çeviri serisine devam ediyoruz ve bu videoda birlikte 7 numaralı metni okuyacağız ve Türkçe'ye çevireceğiz. Metnimizin başlığı Can Laws Stop the Obsessed? Kanunlar, laws, obsessed, the obsessed, takıntılıları durdurabilir mi? Yani takıntılı insanları durdurabilir mi? Obsessed takıntılı bir sıfattır. Bunun başına the getirdiğimiz zaman bu özelliğe sahip bütün insanların yerine geçer. Dolayısıyla kanunlar takıntılıları yani takıntılı insanları durdurabilir mi? The British actress, Britanyalı oyuncu, kadın oyuncu Helena Bonham Carter went to court last week, geçen hafta mahkemeye gitti. To ask for protection, koruma istemek için, protection koruma, from an obsessive fan, takıntılı bir hayranından. Yani takıntılı bir hayranından korunmayı istemek için mahkemeye gitti. 5 years of harassment, harassment taciz demek. From a 27-year-old man, 27 yaşındaki bir adamdan kaynaklanan 5 yıllık taciz. Şimdi adamı da tanımlıyoruz who ile arkasından. Who plagued her with unwanted telephone calls, ki o yani adam, 27 yaşındaki genç adam onu rahatsız etti, plagued with unwanted telephone calls, istenmeyen telefon aramalarıyla, visits, ziyaretlerle, and the letters had written driven her to act, ve mektuplarla diyor. Şimdi şöyle yapacağız tabii onu. Yani bunların hepsi arkadaşlar özneymiş had driven'a kadar. O yüzden baştan alıyorum. 5 years of harassment from a 27-year-old man who plagued her with unwanted telephone calls, visits and letters. İşte kendisini telefon arama, istenmeyen telefon aramaları, ziyaretler ve mektuplarla rahatsız eden 27 yaşındaki bir adamdan kaynaklanan 5 yıllık taciz. Şimdi fiile geldik. Had driven her to act, onu harekete geçirmişti. Burası past perfect çünkü biz geçmişte bir olayı anlatmaya başlamıştık. Onun öncesinde olan şey de onun harekete geçmesi. O yüzden burayı past perfect'te söyledik. For many celebrities, birçok ünlü için, and thousands of ordinary people, ve binlerce de sıradan insan için, the problem of the overzealous fan. Overzealous da aşırı hevesli demek. Aşırı hevesli hayran problemi, or unrequited lover. Unrequited da işte şey demek yani teskin edilmemiş anlamında ama burada unrequited lover da karşılıksız aşık olacak. Yani nedir? İşte aşırı hevesli bir hayran ya da karşılıksız bir aşıktan Aşık problemi has become much more than a matter, bir problemden çok daha fazlası oldu. Has become much more than a matter of tiresome phone calls. Şöyle in the middle of the night, gecenin bir yarısında gelen tiresome phone calls, yorucu, evet, yorucu telefonlar meselesinden çok daha fazla bir şey oldu diyor. To date, bugüne kadar no British laws especially deal with stalking. Hiçbir Britanya kanunu özel olarak, no bu cümleyi olumsuz yapar, özel olarak deal with stalking ele almaz. Neyi ele almaz? Stalking, takibi ele almaz. Tabi buradaki stalking de sinsi takip anlamında. Yani bugüne kadar hiçbir Britanya kanunu sinsi takibi ya da takibi özel olarak ele almaz. But lawmakers and corporations, ama kanun yapıcılar ve kuruluşlar in America, Amerika'daki are taking steps, adımlar atıyorlar to protect not just stars but also, burada not only but also kalıbı var. Yani not'ın only'si yutulmuştur. Yani ne için adımlar atıyorlar? To protect not just stars, sadece yıldızları değil, but also, ama aynı zamanda ordinary citizens from the, aynı zamanda sıradan vatandaşları da korumak için adımlar atıyorlar. From the mad, kimden koruyacaklar peki? The mad, delilerden, the bad, kötülerden, and the deluded ve aldatılmışlardan. In 1990, 1990'da California became the first state, Kaliforniya ilk eyalet oldu. To institute anti-stalking laws, takip karşıtı yasaları kurumsallaştıran, oluşturan, institute'un bir de oluşturmak anlamı vardır. Today, günümüzde 31 states, 31 eyalet have such laws, böyle kanunlara sahip. Şimdi kanunları tanımlıyoruz which ile, which guard against willful, malicious and repeated harassing of another person and or their families. Kanunları tanımlıyorduk ki bu kanunlar guard against, karşı korurlar. Neye karşı korurlar? İşte willful, arzulu, malicious, kötü niyetli, and repeated ve tekrar eden harassing, tacizlere karşı korurlar. Of another person and of their families, yani işte şöyle bir başka insanın diyor. Bir başka insanın ve ya da onların ailelerinin. Dolayısıyla yani bu kanunlar neye karşı koruyorlar? Bir başka insanın ya da işte onların ailelerinin işte arzulu, malicious, kötü niyetli, evet tekrar eden tacizlerine karşı korurlar.
Convicted stalkers, hüküm giymiş, convicted hüküm giymiş demek. Mahkum olmuş takipçiler face prison sentences, hapis cezasıyla karşı karşıya kalırlar. Ranging from 30 days to 7 years, 30 günden 70 güne kadar sıralanan, range from o anlamda, yani 30 gün ila 70 gün arasında. And may be fined. Burası da modal'ın pasifi. Fine para cezası demektir isim olunca, fiil olunca para cezasına çarptırmak ve para cezasına çarptırılabilirler. From $850 to $10,000, 750 dolardan da 10.000 dolara kadar. But even with new laws on the book, ama books kitap üzerindeki, on the books yeni kanunlara rağmen, yani yeni yazılı kanunlara rağmen, stalking is a tough crime to control. Takip kontrol etmesi zor bir suç. Tough zorlu demek, zor demek. For those, şu insanlar için, for those hangi insanlar? In the entertainment industry, eğlence endüstrisindeki insanlar için stalking is a real and ever present danger. Takip gerçek ve her zaman, ever present, her zaman var olan bir tehlike. Apart from the personal risk, kişisel riskin dışında, the loss of a major movie star, büyük bir major film yıldızının kaybı can cost a company millions, bir şirkete milyonlara mal olabilir. Cost fiyat olarak kullanıldığında mal olmak demek. And there is also the threat of lawsuits from actors ve aynı zamanda there is also the threat of lawsuits from actors, aktörlerin açtıkları davalar tehdidi var. Hangi aktörler bunlar? Who feel they have not been properly protected. İşte düzgün bir şekilde korunmadıklarını düşünen aktörlerin açtıkları davalar da var. Who feel they have not been properly protected. Burası da present perfect tense'in pasifi. Driven by such fears. Böylesine korkularla işte yönetilerek ya da idare edilerek ya da böylesine korkular altında Hollywood has been searching, Hollywood araştırmakta, has been searching, burası present perfect continuous. Yani geçmişte başlamış, hiç kesintiye uğramadan devam etmiş, hala da devam eden bir durum olduğu için bunu present perfect continuous'la anlattık. Hollywood has been searching for the way, Hollywood yolunu arıyor. To sift the psychotic from the ordinary fan. Şimdi sift elemek demek, elemek. Yani psikopatı, psychotic, sıradan bir hayrandan ayırt etmenin yolunu arıyor.
International Security Management, Uluslararası Güvenlik İdaresi, an American firm, şimdi onunla ilgili ek bir bilgi var. An American firm that assess threats for companies around the globe. Yani bu neymiş? Around the globe, dünya çapında şirketler için tehditleri assess, değerlendiren bir Amerikan firması. Has pioneered, şimdi cümleye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öncülük etti, a computer program, bir bilgisayar programına öncülük etti. Burada da aslında which is known olacak. Yani bir sıfat cümleci ki bu bilinir olacak. Onun which de is'i yutulmuş, reduction, indirgeme yapılmış. Known as the Threat Data Tracking System. Yani Threat Data Tracking System, tehdit veri izleme sistemi diye bilinen bir bilgisayar programına öncülük etti. And has managed to break down stalking activity into several different categories. Ve başardı, managed to break down stalking activity, takip aktivitesini ayırmayı başardı, into several different categories, işte birkaç, several farklı kategoriye. The company has input more than 500 letters. Şirketin 500'den fazla mektupluk girdisi, verisi var. And photographs ve fotoğraf, mektup ve fotoğraf girdisi into the system, into its system, sistemine, yani sisteme girilmiş bunlar, input. And noted phone calls ve kaydedilmiş telefon görüşmeleri var. Visits, ziyaretler and other attempts to intimidate victims ve evet ve diğer teşebbüsler. Intimidate, yıldırmak demek, korkutmak demek. Yani diğer yıldırma teşebbüsleri. As well as yanı sıra, neyin yanı sıra? Stalkers characteristics. Yani takipçilerin özelliklerinin yanı sıra. Bütün bunlar sisteme kaydedilmiş. Scanning through the database is a sorry business. Scan taramak demek. Yani veri tabanını taramak, incelemek is a sorry business. Yani sıkıntılı bir iş, sıkıntı veren bir iş. It's an unrelenting tale of loneliness. Unrelenting, amansız demek. Şöyle, üzen de bir iş. Yani sorry business dediği o anlamda. Üzücü bir iş. Veri tabanını taramak. It is an unrelenting tale of loneliness. Bu bir unrelenting, amansız yalnızlıklar hikayesi. And despair of people. Yani şöyle orayı of'la people'a bağlayacağız tabii. Yani insanların amansız bir yalnızlık, loneliness and despair ve umutsuzluk hikayesi.
Pouring out their frustrations. Hangi insanlar bunlar? People'dan sonra gene bir reduction var, indirgeme sıfat cümlesi. Which are pouring, ki bu insanlar boşaltıyorlar, pouring out their frustrations, hayal kırıklıklarını to individuals, bireylere boşaltıyorlar. Hangi bireylere? Gene burada bir which var ama yutulmuş. They have never met in a mixture of poetry. Yani hiçbir zaman, hiçbir zaman in a mixture of poetry, prose and madness. İşte şöyle şiir, poetry, prose, düz yazı and madness ve işte çılgınlık karışımı içerisinde hiçbir zaman karşılaşmadıkları bireylere boşaltıyorlar. Once we get a line on these people, şöyle biz bir kez elde ettiğimiz zaman bir hat diyor, bir çizgi on these people, bu insanlar üzerine, we hope to be able to predict, biz umuyoruz tahmin edebilmeyi, to be able to predict what will trigger them to commit violent actions, what will trigger, neyin onları tetikleyeceğini, to commit violent actions, şiddet hareketlerine teşebbüs etmeye. Says diyor Noel Coe, ISM President, ISM Başkanı. ISM az önce yukarıda açık adını verdiğimiz kuruluş, güvenlik şirketi. Then we can develop, daha sonra biz geliştirebiliriz a more effective intervention strategy, daha etkili bir intervention, müdahale demek, müdahale stratejisi geliştirebiliriz. Whether that means protecting the victim or restraining the stalker. Yani whether or burada ister şöyle ister böyle anlamında. Bu ister işte mahkumu korumak olsun, or isterse de restraining the stalker, takipçiyi kısıtlamak olsun. Restrain kısıtlamak demek. Three basic types of stalker, üç temel tür takipçi have been identified, tanımlandı. Burası present perfect pasif. Şimdi onları kategorileri söylüyor. Those şunlar who refuse to give up a real relationships that have gone wrong. Yani birinci kategori those who refuse to give up real relationships that have gone wrong, that have gone wrong, yanlış giden ilişkileri give up, terk etmeyi refuse, reddeden insanlar. Those who become obsessed with a superficial relationship through work or leisure activities, through yoluyla demek, iş ya da diğer boş zaman aktiviteleri yoluyla.
Şöyle, a superficial relationship, yani suni, aslında olmayan bir ilişkiye those who become obsessed with, ilişkiyle takıntılı hale gelenler, takıntılı hale gelenler. Yani iş yerinde bir kadın ya da erkeği tanıyor ya da işte boş zaman aktiviteleri esnasında ve onu takıntı haline getiriyor. And those who invent completely artificial. Şöyle, superficial yüzeyseldi pardon. Yüzeysel. Yani iş yerinde ya da sosyal ortamda yüzeysel olarak tanıdığı insanı takıntı hale getirenler. Those who become obsessed with a superficial relationship through work or leisure activities. Ve diğer kategoride superficial yüzeysel, şimdi artificial gelecek. And those who invent completely artificial relationships with someone, ve birisiyle tamamen suni yani olmayan bir ilişkiyi kendi kendine geliştiren, icat eden, invent, uyduran insanlar. Bunlar da kim? Bunların da bir açıklaması geliyor. Usually, yani bu someone birisiyle, nasıl birisiyle bir ilişki uyduruyor, olmayan bir ilişkiyi. Usually genellikle a celebrity, bir ünlü ya da whom they have never met, ya da hiç tanışmadıkları bir insanla kafalarında invent bir ilişki uyduran insanlar kendi kendine. The last category of stalker, son takipçi kategorisi, iki virgül arasında bir ek bilgi veriyor bununla ilgili. Usually known as the celebrity stalker, ki bu genellikle ünlü takipçisi olarak bilinir. Is the most difficult to track. Track izlemek, izlemesi en zor olandır. According to Beth Finkelstein, Beth Finkelstein'e göre, iki virgül arasında gene onunla ilgili ek bir bilgi veriliyor. A senior analyst at ISM, ISM şirketinde işte tecrübeli, senior, tecrübeli bir analist. The first letters or phone calls received by a victim might seem. Yani ilk mektuplar ya da telefon aramaları received by a victim, bir mağdur tarafından alınan, might seem relatively innocuous. Might %50-50 ihtimal demek, seem de görünmek, nispeten innocuous, zararsız görünebilir. So they don't get noted right away. Dolayısıyla onlar right away, hemen derhal demek, get noted, derhal hemen fark edilmezler. Only after letters and phone calls, ancak mektuplar ve telefon görüşmeleri increase after letters and phone calls increase. Ancak telefonlar ve işte mektuplar ve telefon aramaları arttıktan sonra do people finally take action? İnsanlar nihayet harekete geçerler.
By which time data have been lost, ki bu vakte kadar by which time data have been lost, data kaybedilir, veri kaybedilir. Also letters or phone calls may be received by a several members of a celebrity entourage, entourage. Also aynı zamanda letters or phone calls, mektuplar ve telefon aramaları may be received, alınabilir, kabul edilebilir. By several members of a celebrity's entourage, yani ünlünün çevresindeki birkaç üye tarafından, instead of the celebrities themselves, ünlülerin kendileri yerine, yani kendileri yerine yakınları tarafından da alınmış olabilir bu telefon görüşmeleri ya da mektuplar. Making it more difficult, ki bu durum daha zor hale getirir, to coordinate information, bilgiyi koordine etmeyi, and assess the level of danger, ve tehlikenin seviyesini değerlendirmeyi. Tabi burada da tehlikeyi which is posed, orada da bir reduction var. Tanımlıyoruz tehlikeyi. Nasıl tehlikeyi? Posed by a potential attacker, yani potansiyel bir saldırgan tarafından oluşturulan tehlikeyi değerlendirmeyi daha zor hale getirir. Bilgiyi koordine etmeyi ve tehlikeyi değerlendirmeyi daha zor hale getirir. Evet, 7 numaralı metnimizde burada arkadaşlar sonuçlandırmış oluyoruz. Başka bir videoda görüşmek umuduyla hoşça kalın.